Hocam Arkadaşlar pastamız geldi.
Allah. Arkadaşlar kekimiz geldi. Evet özet geçelim.
Bugün birlikte Hear Me Out Cake yapıyoruz. Herkesin internette çokça gördüğü şey. Hear Me Out Cake. Al- Ya yanlış ocağı açtım.
Anlat bence bilmeyenler vardır.
Yanlış ocağı açtım. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hear Me Out pastası yapıyoruz. E, o zaman hadi videomuza geçelim.
Şimdi süt koyacağız.
Kol, kılım kılım. Evet şimdi... <laughs> evet evet biraz dökmüş olabiliriz ama no problem. Hayat devam ediyor.
Bu arada arkadaşlar Roblox kapalı yani ben ağlayacağım şimdi. Sütü izleyin çok
Ya şunu biz onu bir silmemiz gerekiyor.
Ay yavaş. Şeker koyduk şimdi arkadaşlar. Evet Nişantaşı.
Dur içine sokma kamerayı biraz görsün.
Nişantaşı.
Ya ben buna şey yapamıyorum.
Halledeceğim. Hallet.
Ya bu böyle. Evet şimdi nişastamızı koyuyoruz.
Beyaz bok.
Bunu böyle estetik bir şekilde.
Haşır huşur holul holul.
Evet biz bu arada şu an kremasını yapıyoruz şu yaptığımız şeyin.
Söylemeyi unutmuşuz.
Biraz uzak tut. Allah için şunu uzak tut ya.
Dur iki kaşık un koyacağız şimdi. Şeyin de miktarını söylemeden birazcık koyuyorum.
Ay.
Aman canım bana darılmayın. İnan bana tadı çok iğrenç olur o yüzden yemek istemez. Ay, ay vıcık vıcık. Bu çok estetik bir şey olmadı arkadaşlar özür dileriz. Silik gibi kokuyor.
Allah'ım ya.
İğrenç kokuyor. Evet şimdi bunu içine atacağım.
Küçük olanı al bu arada. Çok büyük olmadı mı?
İçine atın. Biz bunu bir dakika biz bunu böyle içine atabiliyor muyuz? Evet şimdi günden tıraş ve karne.
Evet. Yavaşça dökür.
Al. Okey bir şey olmaz.
Üstüme sıçradı. Yani fena iç açıcı.
Arkadaşlar sonucumuz böyle. Lütfen videomuza dislike atın.
Arkadaşlar trust the process tamam mı?
Tamam tamam. Şimdi biraz sertleşmeye başladı. Biz hala karıştırıyoruz. Baştaki pastamız küflenmiş. Biz
Arkadaşlar şimdi nehir mikseri çıkarıyor. Sonra ben size zenci kekini göstereceğim. Zenci kekimizi göstereceğim. Hem büzmüşler hem de yani küçücük pardon.
Evet şimdi bizim burada kremamız oldu. Biz şimdi pastamızın üstünü kremayla kaplayacağız ve gördüğünüz gibi 3 katlı. Nasıl dökeceğim hakkında bir fikrim yok.
Ay puding gibi bir şey bu arada. Çok ilginç bir şeye döndü. Aa oha.
Ay.
Ay.
Organik krema yapmışsın.
Ya az önce şu duvar yıkıldı arkadaşlar. Özür diliyoruz.
Fakir duvar.
Üstüne löpçük Allah. Şimdi bu yani kindergarten activities'le bunu böyle süslüyoruz. Gel olan.
Bak düzgün yap oraya takacağız onu.
Tamam. Gel olan. Alsana. Sakat gibi yemin ederim sakat.
O kadar kötü ki ya şaka mısın? Arkadaşlar ışık değişti ve iğrenç şu an. Yani iğrenç gözüküyor. Ya Nehir de kötü yapıyor.
Böyle bir yetenek yok ama doğuştan.
Kafamı vurdum ya. Evet arkadaşlar mükemmel kekimizi şöyle bir görün.
Şu anda böyle oldu ama yani yanları birazcık kötü durumda. Acınası bir durumda.
Ya olsun üstten güzel. Evet arkadaşlar ilk Hear Me Out'umuz ve iğrenç kekimizin üzerine Nicholas Wilde geldi. Ve Nehir'den geldi. Evet arkadaşlar Peri var burada.
Mega zeka dedi az önce.
Burada Mega Zeka var.
Evet.
Evet arkadaşlar şu an yani şuradakini sansür yiyeceksiniz önemli değil artık. Takıyorum.
Bu ne?
Kanka şey lastik şey var ya kanka bir tane ondaki adam çok güzel.
Arkadaşlar. Ağlamak üzereyim fazla güzel.
Evet.
Adrian.
Evet.